Arkadaşlar, bugün yine kanal puanlamanın yeni bölümündeyiz. Biz, biz bugün Umutcan Kırcı var karşımızda. Burada yok, hemen aşağımızda. Şimdi şöyle kaydıralım, onu aşağı koydum. Ee, teknoloji şey diğer abimiz. Senin de kanalımın en aşağısına koyduk. Aşağıda linkin var. Var. Bu sefer tekli Kırıcı. Ay, onun Umutcan Kırcı'nın da aşağıda linki var, haberin olsun. Şey, abimiz sormuş bir kanal, benim kanalımı nereden bulmuşsun işte. Öyle bir şey sordu. Doğukan Adal izliyordum ve birden tak çıktın. Ben de hemen abone oldum. Harika yapıyordum. Neyse, şimdi hemen girelim. Evet. Evet, şimdi ben abi şuradan tanıdım. Kendisi şeyden, TikTok'tan tanıdığım birisi olur. Burada hemen. Videolarını izledim. Güzel videolar çekiyor bence. Aşağıda linki var. Abone olmak isteyenler olsun. Diğer abiye sesleniyorum. Umut abi, sana seslenmiyorum. Diğer ismini bilmediğim için teknoloji diyebilir miyim? Miyim? Bence teknoloji. Neyse, çok kaba gibi oluyor. Yani neyse, onu, onu da Doğukan Adal izlerken aşağıda hemen çıktı. Tam aşağıda çıktı. Ben de hemen tıkladım işte, abone ol. Hemen izledim. Ya ben başka bir YouTuber'cu sandım. Bam tıklamaz mıyım ve dın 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 dın. Evet, berbat şarkı söylüyorsam bunu yorumlara yazmayın lütfen. Kanal puanlamak lazımken on üzerinden on veriyorum. Onun da ellerine sağlık. Bende baya bir abonesi varmış. Sen ne zaman başladın ki? Sen baya bir başlamışsın da görüntülenmen az. Ya baya bir görüntülenme var ama hani bak mesela, bak şimdi bu videoyu, dur hani, pardon. Hani bir videosu on üç like alıyor. Benimkiler hiç on üç like falan aldığı yok. Hani yedi, altı, on falan like alması anca. A? O like alması şey kolay alıyor ya.
Aşağıda linki var. To iki tane kanalın, hem Teknolojinin hem de Umutcan Kırıcı'nın ön, e, şeyi var. Linki var arkadaşlar, tıklayabilirsiniz. Teknolojik ekibin destek de var. Onu da Doğukan'ı izlerken buldum. Neyse. Size arkadaşlar bu bölümümüzün de bir sonuna geldik. Dik görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Unutmayın. Başka bir kanal incelememi istiyorsanız ya da kendi kanalınızı incelememi istiyorsanız bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Siz tabi sizin kararınız. Görüşürüz. Abone olmayı ve unutmayın. Bu videoları bedava izlemeyin. Gerçekten eğlencesini buluyorsun da bizim biz bu videoları akşam, ben bak bir günde ben yirmi sekiz video atıyorum ve hiçbir like, bir abone bile yok. Hani iki ya da üç, dört, beş tane geliyor ama abone yok abi. Bu ses ne dersiniz? Benim dibe sokulma sesim. Di. Tabii çok gel. Ses kötü geliyorsa özür dilerim. Neyse arkadaşlar, bu kendi kanalınızı ya da başka bir kanal incelemek istiyorsanız bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Linkini atarsanız sevinirim. Görüşürüz. Görüşürüz.